Size birkaç sorum olacaktı. Hazır mısınız?
Hazırım, evet.
Kaç yıldır özel eğitim desteği alıyorsunuz?
Dört yıldır alıyoruz.
Peki özel eğitim kurumlarında gördüğünüz eksiklikler nelerdi bu zamana kadar?
Eksiklikler e, alan mezunu öğretmeni olmaması özellikle.
Hı hı.
E, başka e, yok öyle. Yani sadece bu eksiklik olarak onu düşünüyorum.
Peki Özel Efeler Rehabilitasyon Merkezi olarak bizden beklentileriniz nelerdir?
Va yüksek beklentilerimiz e, ondan sonra e, ileriki hayatında Hamdi'nin adapte olabilmesi, okuma yazma daha öğrenemedi, onu öğrenmesi bu şekilde.
Kurumumuzu tercih etme sebebiniz nedir Emel Hanım?
Özellikle öğretmenler, bir de dil terapisti.
Hı hı. Kurumumuzda şu ana kadarki aldığınız eğitim ve hizmetten memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. İyi gidiyor.
Son olarak da eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı bize?
Ee, kurum müdürüne, Mevlüt Bey'e çok teşekkür ederim.